Allah müminlere, insanoğluna daha doğrusu akıl vererek, ona Resul göndererek, onu risaletle görevlendirerek kendi vahyini koruma görevini vermiştir. Bu koruma öncelikle alimlerin ve mücahitlerin, Allah yolunda cihad edenlerin görevidir. Alimler kalemleriyle ve dilleriyle vahyi korurlar. Her türlü sapkın fikirden, küfürden, şirkten, fısktan ve fücurdan, bid'at düşüncelerden korurlar. Bununla yola gelmeyenler ise mücahitler kılıçlarıyla yola getirirler. Şimdi burada üzerinde duracağımız birkaç husus var. Bir, bu kainatta her şey yaratılmıştır ve bu yaratılış bir hikmete mebnidir. Bir neye mebnidir? Hikmete. Güneşin yaratılışında bir hikmet vardır. Allah subhanehu ve teala bir hikmete mebni yaratmıştır. Ayın yaratılışında bir hikmet vardır. Yıldızların yaratılışında bir hikmet vardır. İşte Allah subhanehu ve teala şihab adı altında, isterse yıldızlar diyelim, isterse başka şeyler diyelim, bir alevli top, ateş topu yaratmıştır. Bunun hikmeti ise vahyi korumaktır. Bunun hikmeti nedir? Vahyi korumaktır. Allah subhanehu ve teala kendi vahyini korumak için gökyüzünde şihab denilen ateş toplarını görevli kılmıştır. Onlar bununla görevlidir ve vahyi gökyüzünde ne yapmaktadırlar? Korumaktadırlar. Vahyi yeryüzünde korumak ise müminlerin, salih amel işleyenlerin, takva sahiplerinin görevidir. Allah müminlere, insanoğluna daha doğrusu akıl vererek, ona Resul göndererek, onu risaletle görevlendirerek kendi vahyini koruma görevini vermiştir. İnna ca'ilun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife var edeceğim demiştir. O halifenin görevi vahyi korumaktır. O halifenin görevi nedir? Vahyi korumaktır. Vahyin ahkamını korumaktır. Bu koruma öncelikle alimlerin ve mücahitlerin, Allah yolunda cihad edenlerin görevidir. Alimler kalemleriyle ve dilleriyle vahyi korurlar. Her türlü sapkın fikirden, küfürden, şirkten, fısktan ve fücurdan, bid'at düşüncelerden korurlar. Bununla yola gelmeyenler ise mücahitler dilleri, kılıçlarıyla yola getirirler. Cabir bin Abdullah Allah'ın kitabını kaldırmış. Ey insanlar, biz bununla sizi Allah'a davet ediyoruz. Bir elinde Allah'ın kitabı, bir elinde kılıç vardır. Biz sizi bununla Allah'a davet ediyoruz. Siz buna gelmezseniz bununla da sizi ne yapacağız? Düzelteceğiz.
Bununla da siz ne yapacağız? Düzelteceğiz demiştir. O halde bizlerin de görevi özellikle bugün davetle, tebliğ ile insanlara Allah'ın dinini götürerek Allah'ın vahyini korumak mükellefiyeti vardır. Bakın Allah Subhanahu ve Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahyini indirmeye başladığı zaman hemen harasen şedida, güçlü bekçilerle vahyini korumuştur gökyüzünde. Vahyini ne yapmıştır? Korumuştur. Yeryüzünde bu koruma, gökyüzünde bu koruma şihaba ait iken yeryüzünde bu koruma ise sana aittir, sana ait, sana aittir. Bakın her gün televizyonlarda, her gün gazetelerde, her gün sosyal medyada Allah'ın dinini sulandıran, Allah'ın dinini bulandıran, Allah'ın dinine Allah'a iftira atan, ismi hoca, ismi müftü, ismi vaiz, ismi profesör olan onlarca belam her gün Allah'ın dinini sulandıran beyanatlarda bulunuyor. Bugün gördüm. Bir camide bir kadın ders veriyor, erkekler karşısında oturuyor. Bir kadın bir camide ders veremez mi? Verebilir mi? Yani ona mı düştü? Bir başkası profesör doktor, isim vermiyorum, profesör doktor. Kur'an şeriat demek diyor, adalet demektir diyor. Biz Kur'an'ın içerisindeki Arap örflerinden sorumlu değiliz diyor. Kur'an içindeki el kesmektir, zinayı taşlamaktır. Asıl önemli olan adalettir diyor. Ve kendi örfümüze uygun adaleti tesis ederiz diyor. E bir başkası çıkıyor. Demokrasi, şirk ve küfür düzeni olan demokrasi İslam adına insanlara ne yapıyor? Gelin bunu koruyun diyor. Bir başkası çıkıyor, Adem Aleyhisselam'ın babası vardı diyor. Bir başkası çıkıyor, Meryem Aleyhisselam işte çift cinsiyetliydi diyor. Bir başkası çıkıyor, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte geldi postacıydı diyor. Bir başkası çıkıyor, sünnet bizi bağlamaz diyor. Bir başkası çıkıyor, Kur'an tarihseldir diyor. Bir başkası çıkıyor, Allah'a ulaşmak için gavslardan, ölülerden yardım dilemeniz gerekir diyor. Bir başkası çıkıyor, bir ibadet bilinciyle anayasaya oy atmanız lazım diyor. Bunların hepsi küfürdür. Bunların hepsi şirktir. Bunların hepsi fısktır ve sapkınlıktır. Vahyi bozmaya yönelik çıkışlardır. Bunları korumak da sizlerin görevidir. Kapı kapı, sokak sokak, pazar pazar, çarşı çarşı gezip insanlara hakkı çok bir açık bir şekilde ortaya koymak, tevhidi apaçık bir şekilde haykırmak ve sapkınların sapkıncılığına karşı bu dini korumakla mükellef olan Müslümanlardır kardeşler. İbn-i Teymiye ciltlerce kitap yazmış. Kitap bin tane basılmayacak, satılmayacak, bir tane veya iki tane basılacak. Belki de savaşlar arasında yok olup gidecek.
Kaybolup gidecek. Niçin yazdı? Niçin yazdı? Sahabi radıyallahu anhum hadisleri niçin rivayet etti? Tabi'in o hadisleri niçin yazdı? Tebu'u tabi'in o kadar fıkhi meseleyi kitaplarına niçin kaydettiler? İslam uleması niçin ciltlerce tefsir yazdılar? İmam Kurtubi, İmam İbni Kesir, İmam Begavi. Bir tane yazılıyor. Bilemediniz iki tane. Eliyle gece gündüz yazılıyor. Allah'tan korkmamız lazım kardeşler. Bir düşünün. İmam Begavi o tefsiri yazmak için çoluğundan, çocuğundan, hanımından, eşinden ayrı kaldı. Çalışmadı. Sizin gibi pazarda, çarşıda bizim gibi ticaretle uğraşmadı. Evime ekmek götüreceğim diye uğraşmadı. Onu yazdı. Niçin? Allah'ın dinini korumak için. İbn Kesir niçin yazdı? Allah'ın dinini korumak için. Orta çağın karanlıklarında divitle, mürekkeple bir kağıda yazıyorsun. Ne olacak? Bir yere bırakacaksın. Yıllar sonra belki birisi geçer, onu okur, ondan ilim oraya kaydedilmiş olur. Ondan ne alır? Bilgi alır. Allah'ın dinini korumak için. Ama ne yazık ki bizler ne onu okumakla uğraşıyoruz, ne de oradan bir şey öğrenip bid'atlere karşı, fıskı fücura karşı insanları uyarmakla iş yapıyoruz. Uyarmakla meşgulüz. Vallahi halimiz işler acısıdır kardeşler. Bundan dolayı bizler de bugün bir selefin ilmine talip olup günde bir tane hadis, günde bir tane ayet, günde bir ayetin tefsiri, günde bir fıkhi mesele, günde bir itikadi mesele öğrenip bunu bir an önce ailemizden, eşlerimizden, çocuklarımızdan, anne babamızdan, komşularımızdan başlayarak sokak sokak, kapı kapı, çarşı çarşı, pazar pazar, dükkan dükkan insanlara bunu ne yapmakla mükellefiz? Anlatmakla mükellefiz.